I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar, ben karşınızda D O P. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'dan kaçıyoruz arkadaşlar. Minecraft'a giriyoruz ve bu sefer de Minecraft'ta hapse girdik arkadaşlar. Growtopia Ubisoft çalışanları tarafından maalesef hapse attırıldık. Ee, arkadaşlar bugün bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Ee, hapishane güzel dendi bana, o yüzden e, bu map'i oynayacağım arkadaşlar. Eğer e, böyle şey olursa tekrar çekebilirim başka hapishaneleri. Çok fazla hapishane var harbiden. Arkadaşlar şimdi e, buraya yalan olmasın, ben e, map gibi bir şey sandım. O yüzden e, hani ya, Game Mode birden çıkıp baktım şöyle etrafa. Ama hani sadece şu e, şurada durdum arkadaşlar. Sonra şurada chest'i gördüm. O yüzden ilk bölümü e, bedavadan geçmiş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamam. Kırdım çıktım, bu kadar mı? Yatak sen de kırıl. Şey sen de kırıl. Ka- siz de kırılın. Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Ee, birazcık ağzına etmiş olabiliriz map'in.
Before starting with the map, I just want to say that you can check out my YouTube where I do daily videos about how I make my maps and I play games.
Ne oluyor lan? Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, e, yapımcı reklamında yaptığına göre e, şimdi kapıdan çıkabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Nice the pro escape the prison. Have fun diyor. Tamam. Çok mutluyum şu an. Have fun.
Hello and welcome! My name is Nico the Pro and I will be your guide and I will try to make you break out from various prisons.
İngilizce konuşuyorsun. Türkçe Türkçe anla Türkçe anlamıyoruz ne?
It may sound weird, but the hardest part is not getting out of your cell.
Türkçe anlıyoruz hocam biz.
There are some areas on each prison where you can be easily detected and killed by guards.
Dur bir dakika, sesim çok geliyor.
You need a pair of true sight glasses to see those areas that will be highlighted in red, so you can get as far away from them as possible.
Tamam, böyle daha iyi. Müzik seslerini de hafif kapatayım. Müzik sesi bu ne ya?
I can't say anything else yet. I will see you when you get out of this prison.
Nereden geliyor bu müzik sesi? Tamam arkadaşlar. Ee, F P S'im çok düştü, fark ettim onu. Şimdi buna bastık, ne oldu? Hiçbir şey. Ee, kö abi sen taşı taşa çeviriyorsun, güzelmiş. He, taşı mı kıracağız? Anladım. Sanırım anladım. E, bu kafamdakini nasıl açacağız? Burada gizli bir şeyim var.
Şuru benim buraya çıkabilme... Yo, bir dakika. Şöyle çıktık, buraya çıktık. Bir dakika, çıkamadık. Şimdi çıkamadık. Şimdi çıkamadık. Yine çıkamadık. Ha, bu bu ona yarıyor. Anladım. Aç onu bir daha. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu kafamdakini açmam lazım. E, bunun içinde erişebileceğim bir yer açılması lazım herhalde. Yani mantıken öyle olması lazım, değil mi? Bir dakika, şimdi bu açılacak. Ben buna zıplayıp buna mı çıkacağım şimdi? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bir dakika. Eee, şu an arkadaşlar bence siz gördünüz. <gasps> Burada sarmaşık var ya. E bu sarmaşıklardan tırm... Ha. Gerçekten ben orada yarım saat boşuna mı uğraştım yani? E çık şuradan işte, kapı açık. Vallahi işsiz gibi kırarım ha burayı. Tamam. E tamam, buraya <laughs> geldik, şimdi ne yapacağız? He, şu butonları oynayacağız. Mi? Bir dakika, orada bir şey mi var? Ama bu kadar da zor yapmayın kardeşim. İnsan oynuyor bunda ya. Şu köşede. Allah Allah. Ciddi misin sen? Sen ciddi misin? Oraya ok mu koyulur gerçekten? Tamam, okumu aldım. Ne yapacağım şimdi bu oku? Tutturamadım mı gerçekten onu? Nasıl ya? Tut! Lan tut! Şunu da tut. Anlamadım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi bence bunları bunu bunlara değil. Bunu buna. Olmadı. Üstün zekamızı şunu buna. Ya ben biliyor muyum yoksa bu işi ya? Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. He, buraya kaya çıktı. Ee, arkadaşlar Game Mode'la baktım. Bunlar kummuş. Ben sabahtan beri boşuna uğraşıyormuşum. Bunlar kummuş. Böyle kırarak çıkabiliyormuşuz buradan. Yani harbiden böyle bir şey yok. <laughs> Neyse o zaman e, kaçtım ben hapis. Kaçamamış da olabilirim.
Tamam. Kaçamamış da olabilirim. O zaman ne yapacağız? Bu kumların hepsini kıralım. Ama şunu kırmayalım. Bu çıkış yolumuz. Ee, burayı da kıralım. Bak bazıları gerçek taş, bazıları çakma taş. Onlara dikkat ede de gideceğiz demek. Bu taşı kırmamız lazım. Dur. Ama çok hızlı görüyorsun domuz abi. İki dakika bekle de şey yapalım. Dur bakalım. Ee, hop. Abi çok hızlı görüyor. Ne yapacağım ben? Bir şey yapamıyorum ki. Heh, tamam. Şöyle ya, şuna bakacağız. Şöyle bakalım ne var ne yok. Bence bu hile sayılmaz. Orada adamlar var. Burada bir şeyler var. Şuradan şu şekilde. Acaba ben guard'ı öldürsem peki? Guard hayırdır yani. Ben guard'ı öldüreyim o zaman. Yok, tek atıyor. Tamam. Denenecek bir şey değilmiş. İpucu alamıyoruz mu ya? İpucu. Abi ipucu versene. Şuna vurayım. Şey yapsın. Ee, şey çıkarsın. Ondan işte ya. Ne onun adı? Baskın. E, bu kumu da kırarsak çıkamayız artık geri. Evet. Tamam. Bir şey daha kırdım ama ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim var. Tamam, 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 tamam. Anladım, anladım, anladım. Okumun üstünde vuramıyor. Okumun üstünde vuramıyor. Evet. Amaç yere değmemek. Yere değince şey yapıyor. O zaman şunu da düşür. Ya ben biliyorum bu işi galiba. Peki. Peki.
I know, right? This place is so massive and yet so tight. Don't worry though, there is always a way to escape.
Ne diyor?
You just have to find it.
Tamam. Ne dedin lan? Ee, buradan kaçışın her zaman bir yolu vardır di- diyor. Sen yeter ki dene diyor. Tamam. Ha, sen satıyor musun bir şeyler? Tamam. Altın şeye şey satıyor. Anladım.
Eee... Bir dakika, nasılydı bu ya? Hepsini toplama. Neyse şöyle alalım. Hatırlayamıyorum şimdi. Şu şekilde teker teker alalım. Daha sonra şey yaparız zaten. Şuradan crafting table'ımız vardı. Buradan hepsini altın yapalım. Şöyle sekiz altın. Şu şekilde zırhımızı yapalım. Şu ha diyen köylü arkadaşımıza bunu verelim. Sinirlendi, he he dedi bir de. Tamam. Şimdi buradan çıkabilmek için az önce ben kum gibi bir şey mi gördüm? Görmemişim. Anladığım kadarıyla şunlar okla kırılıyor. Mükemmel. Evet. Peki o, o ne işime yaradı şimdi benim? Aha. Orada bir chest var. Tamam. Jailbreakers aldık. Bununla da bunları kıracağız. Öf. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bakalım. Şuraya atlıyoruz. Atlayamadık. Evet. Olsun, şimdi atlayacağız. Hop. Atlayamadık. Başka bir yol mu var diye bir bakabiliriz aslında. Yok yok. İlla parkur yeteneklerimi burada göstereyim yani. Evet. Şu şekilde.
Two thousand years later.
Ama abi bak. İyi de. Hocam sen mi kaçsana şu hapishaneden. Sen de kaç. Ne gerek var ya, bekliyorsunuz burada. Atlayın aşağıya. Selam. Nasılsın? Şuna kafa. Ah be, bir ok boşa gitti. <sighs> Bunu yapacağım, yapacak bir şey yok. Kırıl lan. Yapmayayım yapmayayım dedim. Zorla yap. Şunu da kır. Şunu da kır. Kır bunu da kır. Bir dakika arkadaşlar, hapisten kaçıyoruz. Burada her şey makul. Makul ne ya? Makul. Allah Allah. Şurada hapisten kaçmaya çalışıyoruz var ya. Sanki çok zor bir şey. Al. Hapishanenizden de kaçarım. Tamam. İlk atlayışımızı yaptık bu sayede. Şuna nasıl tıklayacağız peki? Acaba gelmem gereken yer burası değil miydi? Onu da bir düşündüm şu an.
Olmayabilir bu arada. Dur bakayım. Şu karşıya atlanıyor mu? Tamam. Sen ne veriyorsun bana? Hiçbir şey. Şuradan. Anladım. Anladım. Tamam, anladım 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 arkadaşlar. Sakin olabiliriz. İyi de ben onu o kadar hızlı nasıl alayım? Yine hileye başvuralım ya da dur ya, alırız. Gerek kalmadı hileye başvurmaya diyecektim ki. O zaman bana bunu yaptırtmak zorunda kaldınız. Gel. He, ne oldu? Sizin makasınızla oyununuzu bozarım. Bir dakika. Kankim az daha yaklaşmam gerekiyor da. Heh. He, gö- gözlüğümü de takarım. Anlamadım. Anladım. Bu şapkanın amacı ee, sana ölmeyeceğin yerlere gösteriyor. Kaç ya oğlum, ne gerek var? Atla aşağı bakayım. Tamam. <laughs> Hapisten kaçmıyor muyuz arkadaşlar? Bu, bu da işe yarar yani. Şu şekilde kaçabiliriz yani. Ne uğraşıyoruz bunun için ya? Al. Kaçtım hapisten. Bir dakika, ben şu an hile mi yapıyorum? Yo. Hadi Allah'a emanet. Evet. Hop. Hile yapıyormuşum. Oraya çıkmam lazımmış. Al böyle çıkayım madem. Bana makas verdiler mi? Verdiler çık diye. Ben kullanırım bu makasımı. O ne anlamadım da. Kesin bir işe yarıyor. Hop. Buradan geçtik. F P S'im altmışa kadar düştü. Bu ne? Neden oluyor acaba bunlar? Hop. Hı. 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 Hı.
Hı. Hı. Zıplamadı. Saymam. Saymam ki.
This prison is called the Box. It is more of a test area to check your cleverness and see if you deserve to escape.
Bir şey bir şey çek, bir şey bir şey dedi. Anlamadım yani. Bir dakika okuyayım. He, anladım. Şurada kutu var dedi. He, tamam. Çözdüm arkadaşlar. Çift tıklıyormuşuz. Evet, demir parçasını ne yapacağım şimdi? Demir parçasıyla ne yapılır? Şöyle bakalım. Demir parçası attım buraya mesela. Demir parçasını halledebilmek için crafting table lazım tabii ki. Crafting table nerede peki? Bir şey diyeceğim. Bence ben game mo- dur. Game mode iki. Hı. Tamam. Hadi bakalım. E şuraya atayım. Bir yerde crafting table olması lazım. Arkadaşlar, kırılabilen şey buldum. Demir parçası buldum. Ne işe yarayacağını hiç bilmiyorum ama kırıyorum şu an. Ne işe yarayacak bakalım. Yarım saat sürmese kıracağım da. Nasıl yani ya? Gerçekten sıfırlanıyor mu? Bak bunları hiçbir şey kıramıyorsun. Bak. Bunların hiçbirini kıramıyorsun ama bunu kırabiliyorsun. Bunu bir daha deneyeceğim kırmayı. Yok. Yani kırılma efektini veriyor ama kır, kırmıyor aslında. E ben buradan buraya zıplarım ki. Arkadaşlar harbiden başım ağrıdı. Ee, bu videoluk bu yani Bu videonun burada sonuna gelelim. Bu seri e, devam edecek. Hapisten kaçacağız ama beynim yoruldu. Gerçekten düşüne düşüne nereden ne yapacağımı düşüne düşüne arkadaşlar beynim yoruldu. E, bu odada kalalım. E, bir dahaki videoda bu odadan devam ederiz. E, ne yapacağımızı bu, bulmaya çalışırız. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.